Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusuna birazdan hep birlikte geçiş yapacağız. Bir elektronik ürün almıştık, bir kart almıştık. Bu kartın birazdan içeriğini ve işlevlerini sizlere anlatmaya çalışacağım karınca kararınca. Bu arada dostlar sizler lütfen henüz abone olmamış olanlar varsa aramızda abone olup beğenin, bildiri butonunuzu açın. Sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol göstermesi için mutlaka fikir ve görüşlerinizi yazarsanız sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol gösterecektir. Çünkü her zaman ne diyoruz? Bilgi paylaşıldıkça güzel, paylaşılan bilgi değerli ve önemlidir. Lütfen kanaldan sizler de bilgilerinizi, fikirlerinizi, görüşlerinizi esirgemeyin. Ayrıca arkadaşlar görüş ve fikriniz yoksa mutlaka bir nokta bir kalp bırakırsanız bu bizim için önemli, videolarımızın ön plana çıkarmasını sağlıyor. Ayrıca sosyal ağlarınızda paylaşabilirsiniz. Eşinizle, dostunuz, arkadaşlarınızla. Tabii ki videolarımız ne kadar çok izlenirse sizinle bu videoları paylaşmaktan daha fazla emek harcarken emeğimizin karşılığını almış oluruz. Ama sizler hiçbir şekilde beğenip paylaşmazsanız arkadaşlar gerçekten bu videolar belirli bir süre sonra artık paylaşılma gereksinimi uyandırmıyor biz paylaşımcılarda. Ve bu da bu seferde ne oluyor? Bu videoları daha fazla göremeyeceksiniz. Daha fazla görmek için, daha fazla insana ulaşması için lütfen desteklerinizi kanaldan esirgemeyin. Beğeniyoruz, paylaşıyoruz, yorumluyoruz dostlar. Şimdi arkadaşlar videonun içeriği, yani asıl konuya inmeden önce, bu arada kargo firmaları hakkında şu an ekranda görmüş olduğunuz kargoyla kötü bir deneyim yaşadım. Yine de kargolar hakkında fikir ve görüşleriniz nedir? Bunu yazarsanız sevinirim. Örnek olarak yurt dışı bir ürünüm görülen kargoda maalesef kayboldu ve hala da sonuçlanmış değil. Sizler böyle bir kötü deneyim yaşadınız mı? Yani satın almış olduğunuz ürünleriniz kargoda kayboldu mu? Kaybolunca neler yaptınız? Neler yapmayı öneriyorsunuz? Sizden sonra izleyeceklere veya bana fark etmez. Fikir ve görüşlerinizi yazabilirsiniz. Kargolar hakkındaki düşünceleriniz, görüşleriniz, kayıp kargolarınız oldu mu, olmadı mı? Bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Evet dostlar, elektronik ürünümüzü şöyle çıkarttırıyoruz kargo poşetimizden. Elektronik bir üründür arkadaşlar bu arada. Kargo poşetimizi şöyle kenara alalım. Küçük bir elektronik ürün arkadaşlar. Bu arada satıcımız her yere zımba çakmış sağ olsun. Zımbalamış poşeti. Şöyle baloncuklu poşetten kurtulmaya çalışıyorum dostlar. Elektronik karta erişim sağlayabilmek için. Evet dostlar. Galiba ürünün poşetini de zımbalamış gibi görünüyor. İyi sağ olsun zımbalamamış. Arkadaşlar ürünümüzü şimdi çıkarttığımız zaman bu bir video kaputüre diye geçen arkadaşlar dönüştürücü. Şimdi ürünün poşetini açalım bu arada. Galiba zincirli bir poşet.
Arkadaşlar dikkatli açmamın sebebi şudur. Malum ürünler beğenmediğiniz zaman veya problem yaşadığınız zaman ya da arızalı olduğu zaman bu poşete zarar verdiğiniz zaman satıcı firmalar kasıtlı bir şekilde ürünü teslim almayabiliyor. Yani örnek olarak bu ürünü aldınız, ihtiyacınızı karşılamadı, beğenmediniz veya bir sorun yaşadınız. İadeye, değişime gönderdiğiniz zaman ısrarla poşetleri yani gönderdiğimiz şekilde bize teslim edin diyorlar. Bundan dolayı da kargolarınızı iade edebiliyorlar, iptal edebiliyorlar, sizi mağdur edebiliyorlar. Bunun önüne geçmek için arkadaşlar kargoları açarken dikkat etmenize fayda var. Eğer gerçekten kullanmayacaksınız veyahut da ihtiyacınızı karşılamayacaksa, ama kullanacaksanız ürün sorunsuzsa tabii ki poşete hassas davranmanın bir anlamı yok. Bu yüzden dolayı şu an ürüne arkadaşlar hassas davranıyorum. Yani açarken ambalajına, çünkü ürün problemli olabilir veyahut da gerçekten gereksinimleri karşılamayabilir. İster istemez iade değişim sorunlarında poşetin zarar görmüş olması. Aslında poşet önemsiz bir poşete konulmuş. Normal bildiğimiz bir zincirli poşet ama olsun. Satıcı firma bu ürünü sana teslim ettiği gibi geri teslim almak istiyor. Bunu da şart koşabiliyor arkadaşlar. Şimdi ürünümüze gelecek olursak arkadaşlar şöyle Çince bir kullanma kılavuzu yerleştirilmiş. Bu Çince kullanma kılavuzu hiçbirimizin işine yaramayacak. Başta benim ve sizlerin de. Tabii ki bu ürünün kullanım detaylarını sizlere ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu arada bunu da belirteyim arkadaşlar. İlk defa kullanacağım bir ürün. Dönüştürücü kullanacağım. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar görüyorsunuz görsel olarak anlatılmaya çalışılmış. Yine her zaman Çinli kardeşlerimizin ürettiği bir ürün arkadaşlar. Ve Çince kullanım kılavuzuyla tabii ki ülkemizde satılıyor arkadaşlar. İthal edilmiş bir ürün bu arada. Şöyle bakıyorum arkadaşlar görsellere. Bu arada bunu güvenlik kamerası sistemiyle de yani o amaçla da kullanılıyor. Yani normal ekrana kamerayı vermek amacıyla da galiba kullanılıyor. Çünkü genelde kamera kayıt, canlı yayın olaylarından bahsediyor. Ama ben tabii ki bu amaçla kullanmayacağım arkadaşlar. Benim amacım farklı. Nasıl bir amaçla kullanacağım bunu? Burada da evet arkadaşlar İngilizce bu sefer tekrar kullanım kılavuzu belirtilmiş. Hem Çince hem İngilizce. Maalesef Türkçe dili yok. Yine aynı görseller, aynı özellikler. Arkadaşlar ben bunu tablete örnek olarak uydu cihazını bağlamak istiyorum. Elimde eski kullanılmayan bir tablet var. Yazılım yüklenmeyen bir tablet var. Bu arada elinizdeki yazılım yüklenmeyen tabletleri ne amaçla nasıl kullanıyorsunuz? Yazılım yükleyebiliyor musunuz? Yazılımlarını yükseltebiliyor musunuz? Bu konuda fikir görüşlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü gerçekten bir sürü insanın elinde atıl durumda tablet var ve benim de şu an elimde bir iki tane tablet var. Yazılımları yükseltilmiyor, versiyonları yükseltilmiyor.
Tabii ki Google falan YouTube işlemleri kullanılmıyor. Kullanılmadığı için bunu televizyon amacıyla, TV amacıyla kullanacağım. Bu yüzden bu ürünü satın aldım. Yine de arkadaşlar eski tabletlerinizi nasıl değerlendirdiğinize dair fikir ve görüşlerinizi yazarsanız sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol gösterecektir. Bu tür bilgileri paylaşmaya özen gösterelim lütfen. Yorumlar hepinize açıktır. Arkadaşlar şöyle kullanma kılavuzunu her ne kadar İngilizce olsa da ekranda göstermek istiyorum. Belki işinize yarar umuduyla, düşüncesiyle. Bu şekilde arkadaşlar bir kullanma kılavuzuyla gönderiliyor. Kullanma kılavuzunu şöyle kenara almış olduğumuz zaman poşetten ürünümüzü çıkarıyoruz arkadaşlar. Bu arada ürün kuponlar falan kullanıldı arkadaşlar. Ürün yaklaşık bana 47 TL'ye mal oldu ama maalesef 47 TL değil. Bu arada bir saniye şunu bir yerleştirelim arkadaşlar. Dışarıda bu videoyu çekiyorum. Üründen ses geliyor. Niçin ses geliyor? Alüminyum bir kaplama arkadaşlar. Galiba içindeki ürün sallanıyor. O yüzden ses çıkartıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz gevşek. Niçin gevşek anlamış değilim. Bundan umarım ürün sağlam. Ürünü görüyorsunuz arkadaşlar. Hareket ediyor. Umarım sadece bu ses çıkıyor. Başka sorunu yoktur. İade değişimle uğraştırmaz beni. Arkadaşlar şimdi konumuza dönecek olursak bu ürün elimde HDMI çıkışlı uydu cihazım var örnek olarak. Veyahut da var daha doğrusu. Örnek yani maksat örnekleri çoğaltmak için söylüyorum arkadaşlar. USB üzerinden ben bu ürünü eski tabletime USB üzerinden HDMI girişi üzerinden uydu yani bu dönüştürecektir. Uydu yayınlarını normalde HDMI girişini takmanız gerekiyor. Bu HDMI girişi arkadaşlar input output. Bu giriş arkadaşlar, bu çıkış. Bu arada elimizden düşürdü. Kaygan bir alüminyum metale sahip arkadaşlar. Bu çıkışımız arkadaşlar, çıkışımız üzerinden sizlere görüntü verecektir. Şöyle baktığımız zaman USB çıkışları kullanılmamış umarım. Biraz güven vermiyor arkadaşlar. Yani biraz kirli gibi duruyor. Bilmiyorum, çözemedim. Bunun sallanması ve şu USB girişi biraz sanki bilmiyorum bana mı öyle geldi. Şimdi arkadaşlar ürünü ilk defa açtığım için kargosunu ister istemez ekranda sizlere göstermeye çalışırken incelemeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu konuda affınıza sığınıyorum. Hatalarım, sürçülisanlarım oluyorsa. Şimdi, biraz videonun konusu karıştı. Yine de sadede gelecek olursa arkadaşlar HDMI girişi üzerinden uydu yayınımı yani uydu küçük 12 volt 1 amperle çalışan receiver'ın yayınını buradan yani görüntü ekran ses yayını buradan vereceğim. Tabi USB üzerinden ses taşınır mı bilmiyorum ama görüntü olarak bu pardon HDMI girişinden girecek. USB üzerinden çıkacak arkadaşlar. Yani tablette Bunu tabii ki öyle hayal ediyorum. Umarım öyle olur umudunu taşıyorum. O umutla aldım. Çünkü bunun görevi nedir arkadaşlar? Ekran görüntüsünü dönüştürmek. Yani HDMI girişi üzerinden USB'ye dönüştüren bir özelliğe sahip. Daha önce arkadaşlar monitör için paylaşmıştım. Normal monitör girişlerini, eski tüplü monitör girişlerini HDMI üzerinden monitör soketine bağlanan, ister televizyon olarak kullanabileceğiniz bir videom vardı. Onlar videolarım arasında mevcut. Şimdi arkadaşlar bunu da tablet için aldık. Dediğim gibi HDMI girişimiz burada input olarak belirtilmiş. Output olarak da USB çıkışımız olacak arkadaşlar. Ürün bu şekilde. Ürüne baktığımız zaman yine her zamanki gibi Çinli kardeşlerimizin ellerinden çıkmış bir ürün. Made in China arkadaşlar. CE sertifikası sözde yazılmış. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Küçük, hafif, metal, alüminyum bir kasaya sahip. Büyük ihtimalle ısınıyor ki alüminyum kasaya yerleştirilmiş. Ama metalimiz çok sallanıyor. Yani daha doğrusu USB ve HDMI girişimiz kart üzerinden sabitlenmemiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sallanıyor. Sadece bana mı denk geldi? Satıcı firmamızın bütün ürünlerinin bu şekil bilmiyorum. Ama dediğim gibi arkadaşlar benim ürünüm gerçekten rahatsız edici derecede sallantı var. Bunu bakalım yazalım, satıcı firma bu konuda bir şey diyecek mi demeyecek mi? Ama yine de tek beklentim uydu yayını receiver'ımın HDMI giriş üzerinden USB çıkış üzerinden tabletimi TV ekranına dönüştürmek istiyorum. İlerleyen zamanlarda bununla ilgili videolarım gelecektir. Sizler takip etmeye, abone olup beğenmeye, yorumlamaya devam edin arkadaşlar. Gerçekten bu videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Sizlerden gelen ilgi ve alakayla bu videolar varlığını sürdürüyor. Lütfen kanalımdan desteklerinizi, fikir ve görüşlerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle esen kalın dostlar.